Ne yesek? Bilmem ki. Hiç değer yok baksanıza ya. Aa, şurada bir oda var. Bakayım. İyi misin? Wow. Hadi odaya gidelim. Hey kızlar, durun bakalım. Hı? Bakalım sizin LPS kartınız var mı? Yok. Ne işe yarıyor ki? Siz LPS kartı olunca hem bu odaya girebiliyorsunuz hem de bu şekeri kazanabiliyorsunuz. Ya peki bu LPS kartı nasıl alabiliriz? İlk önce yapmanız gerekenler şunlar. Şu gördüğünüz yumuşak şunu görüyorsunuz. Bundan tozları alacaksınız. Şuraların, parkelerin tozlarını alacaksınız. Şu Mickey Mouse'lu süpürgeyle de yerleri süpüreceksiniz. Bir de bir tutam para vereceksiniz. Sonra LPS kartını alıp dilediğiniz zaman içeri girebilirsiniz. Tabii dükkan kapanmadığı sürece. <laughs> Bir konuşmamız lazım bizim bunu, değil mi arkadaşlar? Bence de. Bence de ya. Ya arkadaşlar, sence bunları yapalım mı? Yani bir sürü yer var. Yerleri sileceğiz, parkeleri sileceğiz, para vereceğiz. Ya ben hiç silmek istemiyorum ama dilediğimiz gibi de girebiliriz. Bana göre az yani. Ben yapacağım. Ya ben de yapacağım. Peki kendi kartlarımızı yapalım mı? Bence de. Ama ilk önce deneyimli birine soralım bence. Olabilir. Çünkü bunun ne kadar güzel olduğunu sormalıyız. Bence de. Hadi gidip bekleyelim biraz. Tamam. Kim gidip soracak? Baksanıza şu kız giriyor. Efendim, şu benim LPS kartım. Tamam, bakayım. Girebilirsiniz. Ben giderim. Acaba durar mısınız? Tabii. LPS odası güzel mi? İlk başta görevleri siz duydunuz mu? Evet duyduk. Birazcık bana zor geldi. Bana da birazcık zor geldi başta. Ama arkadaşlar kuş sesi gelirse özür dilerim. Bizim kuşlar birazcık ötüyor. Kusura bakmayın. Bana da başta zor geldi ama yapınca ne kadar da güzel olduğunu anladım. Hem şeker kazanıyorsun, hem pasta yiyorsun, hem waffle yiyorsun. Hiç para vermiyorsun, düşün. Peki daha fazla bilgi alabilir miyim? Tabii ki.
Yarım saat sonra. Tamam. Konuşmanız bittiyse benim gitmem lazım. Tamam. Teşekkür ederim. Değerli bilgileriniz için teşekkür ederim. Rica ederim. Ah. Ne dedi? Güzel miymiş? Nasılmış? Pahalı mıymış? Zor muymuş? Beğenmiş mi? Tamam tamam, sırayla sorun. Ama çok beğenmiş. Herkes çok beğenmiş. Bedavaya gidip bir şeyler yiyebiliyormuş. Gayet güzel. Ama ben de insanların yerlerini, o kadar ayak bastıkları, dokundukları yerleri de silmek istemiyorum. Ben de. Ne yapacağız o zaman? Ya baktım kartına. Kartı da gayet zor yani. Baktım çit gibi bir şey. Yok artık. Bizim evde çit var. Onu getirsem. Onlar galiba plastik çit. Yani LPS yazıyor galiba üstünde. Aynen. Ben kartına dikkat ettim. Ama bana göre yani kızlar bence yapalım. Bence de. Ben yapmayacağım arkadaşım. Sensiz de hiç, hiç tadı çıkmaz ki. Aynen. Böğürtlen sensiz hiçbir şey olmaz. Of of of. Tamam tamam tamam. Hadi yapalım. Hadi. Allah sizi ya. Masamızı da iyice götürdüler. Uf, önemseme canım ya. Hadi yiyelim yemeğimizi. Tamam. Biz tamam dedik. Tamam o halde. Yerleri süpürün, parkeleri alın ve paranızı verin. Uf, bu da çok gıcık gıcık konuşmuyor mu ya? Aynen ama yapalım. Hadi. Of of, keşke başlamasaydık bu işe. Ben yanlış yerleri siliyorum. Parkeleri silmeyecek miydim ben? Of of. Daha işlerim daha da uzadı. Hemen koş, yapmalıyım. Of, hiç de bitmiyor. Sil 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 sil. Of sil sil. Of. Kirleri de tam topluyor. Bir çocuk da üflüyor. Hep dağılıyor yine. Heh, sonunda topladım. Ya sen deli misin ya? Of. Tamam tuttum, silebilirsin. Tamam.
Her yer gıcır gıcır oldu. Tertemiz, mis gibi oldu. Ellerimize sağlık. Hadi şimdi para konusuna geçelim. Hadi bakalım toplam kaç liramız yani kurabiye kırıntımız var? Benim 16, benim 20, benim 45. Hadi o zaman gidelim. Biz tüm işleri yaptık. Gördüm. Ve kaç mini kırıntı, kurabiye kırıntısı olduğunu soruyoruz. Toplam tam 90 kurabiye kırıntısı. Tamam hadi alın. Tamam, artık size kartlarınızı vermenize gerek kaldı. Bu senin. Bu senin. Bu da senin. İsterseniz şu şekeri de alabilirsiniz. Tekerleme gibi konuştunuz. Ben alacağım vallahi. Tadı enfes gözüküyor. Tamam artık. LPS odasına istediğiniz gibi girebilirsiniz. Teşekkür ederiz. Hadi kızlar, orada yemek yiyelim. Hadi. Aa, LPS Cookies TV'den video gelmiş. Bir abone olayım da daha çok video atsın. Aa, bana şöyle yazdı. Teşekkür ederim. Herkesin abone olmasına çok mutlu olurum. Ve daha çok video geleceğinden eminim. Görüşürüz. Görüşürüz yazayım ben de. Görüşürüz. Bu ne ya? Bu kamera mı? Merhaba. Bitti mi? Hadi hoşça kalın. Kızım uyu artık. Uf, tamam ya. Piş, piş.